Ayak tabanların yere tam bassın. Burnundan derin bir nefes al. Ver nefesi tekrar burnundan. Tekrar al nefes burnundan. Kaldır omuzlarını. Geriye doğru yuvarla. Ver nefesini. Tekrar al nefes. Tekrar al nefes. Ver nefesini. Şimdi tam tersi. Al geride nefes. Ver nefes. Al nefesi. Ver nefes. Tekrar al nefes. Boynunu, başını aşağıya doğru indir. Sağa doğru çevir başını. Yavaşça gel. Şimdi sola doğru çevir. Çevir başını sağa. Yavaşça sola doğru çevir. Gel şimdi. Getir ellerini yerleştir köprücük kemiklerinin üzerine. Boynunun acımadığı noktaya kadar gönder başını geriye doğru. Dil damağa yapışık. on sayı benimle beraber sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel merkeze yavaşça. Yatır başını sağ tarafa. Çeneni yukarıya doğru kaldır. Dil damakta. Gene benimle beraber ona kadar sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel şimdi yavaşça merkeze. Yatır başını sol tarafa. Çene gene yukarıda, dil damakta, ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel şimdi başlangıç noktasına, acele etme. Şimdi bir boyun ve gıdı egzersizi yapacağız. Bu egzersizi yaparken gene dik oturuyoruz. Başımızı öne doğru uzatıp geri çekiyoruz. Öne uzat, başlangıç pozisyonu. Öne uzat, Tekrar başlangıç pozisyonu. Bunu yaparken hiçbir şekilde ileri uzattıktan sonra bu şekilde geriye çekmiyoruz. Sadece gene ilk başladığı pozisyona geri getiriyoruz. Ellerimizi de avuçlarımızı tam bu boynumuzun altına yerleştiriyoruz. Ve başımızı öne doğru uzatıyoruz. Ama ellerimizle hani itmiyoruz boynumuzu. Sadece ellerimiz orada duruyor. Hafif bir basınç uyguluyor, oraya direnç gösteriyor ve tekrar boynumuzu geri alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Ver nefesini. Başını arkada yarım daire şeklinde hareket ettir. Gel şimdi şu gülümseme çizgilerin üzerine yerleştir orta parmağını burnundan şu çene hattı boyunca. Dilimizi içeride çevirme hareketi yapacağız. Bunu yaparken gayet yavaş bir şekilde yapıyoruz. Sağdan sola doğru. iki, üç, dört, beş. Şimdi dudaklarımızı rahatlatmak için yapıyoruz ve çiğneme kaslarımıza hafif hafif vuruyoruz. Diliniz birazcık ağrımış olabilir, özellikle dil kökünüz. Onun için birazcık da gıdıya vuralım. Şimdi sağdan sola çevirmiştik. Bu sefer soldan sağa doğru çeviriyoruz. Gene yerleştir parmaklarını gülümseme çizgisi üzerine. Soldan sağa doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Vur gene çiğneme kaslarına. Hareketleri yaparken mutlaka ayna karşısında yapın ki herhangi bir kırışıklık yüzünüzde olmadığını görün. Getir şimdi ellerinin tam şuralarını yerleştir. Kaşınla gözünün bittiği yere. Parmaklarını koy başının üzerine. Dik oturuyoruz. Omuzlarımız aşağıda. Çok hafif yukarıya doğru çekiyoruz ama çok hafif. Böyle değil. Böyle değil. Çok hafif. Ve alnınızda herhangi bir kırışıklık oluşmadığından da emin olun. Ve şimdi gene nefes alıp ona kadar sayıyoruz. Nefes bir, nefes iki, nefes üç, nefes dört, nefes beş, nefes altı, nefes yedi, nefes sekiz, nefes dokuz, nefes on. Kapat şimdi gözlerini, ellerini saçından arkaya doğru götür ve getir bacakların üzerine koy ellerini. Bir derin nefes al burnundan. Boşalt nefesi ağzından. Omuzların yorulduysa birazcık geriye doğru çevir. Getir şimdi koy, yerleştir parmaklarını alnının ortasına. Burada derin bir nefes alıyoruz. Nefesi verirken ellerimiz yana doğru hareket ediyor. Tekrar. Al nefes. Orta basınç uyguluyoruz. Al nefes. üç. Al nefes. dört. Al nefes. beş. Al nefes. altı. Al nefes. yedi. Al nefes. sekiz. Al nefes. dokuz. Al nefes. on. Getir şimdi kaşların üzerine yerleştir. Gene al nefesini. Saçımızın başladığı yere doğru hareket ederken ver nefesini. bir. Al nefes. iki. Al nefes. üç. Al nefes.
Dört. Al nefes. Beş. Al nefes. Altı. Al nefes. Yedi. Al nefes. Sekiz. Al nefes. Dokuz. Al nefes. On. Ve durduğunuz yerde, şu baş saçınızın başladığı yerde bir küçük bir basınç uygulayın oraya ve bırakın. Gel şimdi ellerini sür birbirine. Isıt ellerini. Yer derin bir nefes alıyoruz. Burnumuzdan, nefes ağzımızdan boşaltıyoruz. Getir şimdi ellerini koy kucaklarına, bacağın üzerine yerleştir. Bu on dakikayı kendine ayırdığın için teşekkür et. Aç gözlerini. Gel sarıl kendine. Seni seviyorum. Sen çok değerlisin benim için de. Ve çalışmama katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yarın